Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yeni bir peygamber gelmiş olsaydı insanlara şu mesajı verirdi. Bu konu üzerinde şimdi üçüncü videomuzu işlemeye çalışalım. Dördüncü maddeye gelmiştik. Allah insanlara, insanlar içerisinden elçi olarak seçtiği peygamberler ve kitaplar göndermiştir. Allah'ın göndermiş olduğu kitaplardaki yasalarla Allah'ın yaratmış olduğu kainat arasında tam bir uyumluluk vardır. Şimdi Allah insanlar içerisinden seçmiş olduğu nebilere vahiyler göndererek, kitaplar göndererek insanların nerede nasıl davranacağının kurallarını, prensiplerini araştıran, ortaya koyan bir kitap gönderdi demiştik. Şimdi inkar edenlerin inkar ettikleri olay buydu zaten. Bakara suresinin 97. ayeti kerimesinde de ki Cibril'e kim düşman ise gerçekten ona Allah'ın izniyle kendilerinden öncekileri doğrulayıcı ve müminler için hidayet ve müjde verici olarak senin kalbine indiren odur. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cibril kelimesi üç yerde geçmektedir. 2 Cibril 97 ve 98. ayetlerde geçer Bakara'nın. Bir Cibril kelimesi de Tahrim suresi 4. ayette geçmektedir. Cibril genelde İslam müfessirleri ve din adamları tarafından Cebrail diye anlatılmış. Cebrail vahiy getirip götüren melek olarak tanımlanmış. Oysa Cibril Allah'ın insanlar içerisinde nebi olarak seçtiği peygamberlere kendi bilgilerini vahyederek konuşma olgusunun adıdır Cibril.
Elbette bu da bir melek olabilir ama Allah peygamberlerle direkt konuşmuştur. Ruh kelimesi Cibril için kullanılmış ama Kur'an-ı Kerim'de 22 yerde ruhla ilgili ayet geçmektedir. İşte Cibril'e ruh demiş, gönderdiği kitaba ruh demiş, vahye ruh demiş, insana üflenene ruh demiş, peygamberlere ruh demiş, efendim kainata ve kendisine de Allah ruh demiş. Onunla ilgili mesela bir ayet söylüyor. <clears throat> Ya Resulüm, sana ruhtan sorarlar. De ki ondan sana az bir bilgi verilmiştir ifadesini kullanırlar. Şimdi 98. ayette de her kim Allah'a, meleklerine, elçilerine, Cibril'e ve Mikail'e düşman ise artık şüphesiz Allah da kafirlerin düşmanıdır. Kim inkar ediyor peygamberlere vahiy geldiğini? Kafirler inkar ediyor. Onlar gerçeği örtüyor. İşte onlar diyorlar ki Allah peygamber göndermez, kitap göndermez ve biz ahiret aleminde diriltilecek değiliz. Biz yaşarız ve ölürüz ifadesini kullanırlar. Kim bu kitaba, peygamberliğe inanır? İşte Müslüman olanlar inanır. Ve ondaki o çelişkisizlik, ondaki o tutarlı bir anlatış, onun asla insan uydurması bir kitap olmadığını, ancak o yerleri ve gökleri yaratan Allah olduğunu bize anlatır. Evet, işte yine tekrarlayalım. Nisa suresinin 82. ayet-i kerimesinde eğer o Kur'an Allah'tan değil de insanlar tarafından ortaya konulmuş bir kitap olsaydı içerisinde bir takım aykırılıklar bulunurdu. İşte Mülk suresinin 3. 4. ayet-i kerimelerinde de gözlerinizi etrafa göğe bir çevirin, tekrar derinden derine inceleyin, iki kere daha çevirip gezdirin, gözler çarpıklık bulamamaktan geriye döner.
İşte Allah'ın göndermiş olduğu vahiy orijinli dinle Allah'ın yarattığı kainatın tam bir mutabakat içerisinde olması, onun insan uydurması bir kitap olmadığını, o ancak yerleri ve gökleri yaratan Allah tarafından gönderilmiş bir kitap olduğunu bize anlatır. Ve Allah şöyle insanlara hitap eder. O Kur'an'ı dünyada ne kadar insanlar ve cinler toplansın, bir araya gelsinler, onu ortaya koyamazlar. İfadesi, hatta bir suresini bile, sureyi bile ortaya koyamazlar. Bütün dünyadaki insanlar toplansa aynen bunun karşılığı olarak bir domatesi, bir elma ağacını veya bir karpuzu üretebilirler mi? Asla üretemezler. O zaman bu Kur'an Allah tarafından ortaya konulmuş bir kitap olduğu bir gerçektir. Beşinci maddeye geçelim. Allah son olan peygamberle İslam dinini tamamlamış, Allah'ın yeryüzünde din olarak İslam'ı seçip, İslam'ın dışında insanların zan ve tahminle ortaya koydukları bütün dinleri iptal etmiştir. Şimdi bunun üzerinde biraz durmaya çalışalım. Genelde İslam müfessirlerinin anlattıklarına göre sanki Allah son peygamberden önce Hristiyanlık, Yahudilik ve ondan önce Tevrat gibi kitaplarda gönderilen dini İslam'ın dışında bir din gibi kabul edip onların şeriat kurallarını ayrı bir konumda, Muhammed'in ortaya koyduğu dinin şeriat kurallarını da ayrı bir kategoride olduğu anlatılmış ve anlatılmaktadır. Oysa Allah'ın insanlık tarihinin başlangıcından bu tarafa göndermiş olduğu dinin adı İslam, teslim olanların adı da Müslümandır. Her peygamber kendinden sonrakileri müjdelemesi ve kendinden öncekileri doğrulaması ve tasdik etmesi de onların haram ve helal ilkelerinin aynı olduğunu gösterir. Yani Müslümanlar tek bir ümmet, tek bir şeriat içerisindedirler.
O zaman peygamberlerin getirdikleri dinin hepsi de helal olanlar haramdır, helaldir. Haram olanlar da hepsinde aynı haramdır. Yani hiçbir peygamberin helal dediğine hiçbir peygamber haram deme hakkı yok. Hiçbir peygamberin haram dediğine de hiçbir peygamber helal deme hakkı yok. Yani zaten bunun kaynağı Allah'tır. Allah haşa sözünden dönmez, vaadinden dönmez. Söyledikleri içerisinde çelişki de yoktur. İşte sizin üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Din olarak İslam'ı seçip beğendim derken Hz. Musa'ya ve Hz. İsa'ya ve ondan önce geçmiş peygamberlere gelen vahiy orijinli dini belgeleme ve ezberleme olayı olmadığından dolayı zan ve tahminle satarak, gizleyerek Allah'tan olmayan bir din anlayışını Allah'ın haram olanlarını helal, helal olanlarını haram olarak anlayarak ve yaşayarak böyle kendi kendilerine bir din uydurmuşlardır. Allah'ın neshettiği, Allah'ın kaldırdığı bu yanlış olan insanların uydurduğu dindir. Yoksa Allah'ın Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya gönderdiği dinle Hazreti Muhammed'e gönderdiği din arasında hiçbir farklılık yok. Peygamberler arasında da hiçbir farklılık yok. Bakara suresinin 136. ayeti kerimesinde biz sana indirilene, senden öncekilere indirilenlere iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyin diyor, deyin diyor. Şimdi 6. maddeye geçelim. Allah son peygamberle peygamberlik hayatını, ayetini kaldırarak yerine korunmuş Kur'an ayetini getirmiş ve insanlara kılavuz olarak onu göndermiştir. Ahzab suresinin 40. ayeti kerimesinde yine tekrar edelim. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değil, o Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Her örnekten bir örnek verildi, hiçbir eksiğin bırakılmadığı ve insanlar eliyle korunup ve insanlarla ezberlenip Bugüne kadar bozulmamış ve kıyametin sonuna kadar da bozulmayacak olan bir kitap gelince artık Allah peygamberlik ayetini neshetmiş, yerine Kur'an ayetini getirmiş. Yani peygambere ulaşanlar ancak peygamberlerden vahyi öğrenebiliyorlardı. Ama şimdi her insanın elinde istedikten sonra bir Kur'an gibi bütün peygamberlere gelen mesajlar, vahiyler ellerinde vardır. Onlarla hayatın kılavuzunu, onlarla doğru yolu bulabilirler ve Allah'ın tanımladığı bir şekilde yaşam kuralının projesini öğrenebilirler. Burada da sohbetimizi noktalayalım. İnşallah bundan sonraki videoda devam edelim. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun.